Medya vaizliğinin geleneksel vaizlikten farkı nedir? Medya vaizliği sosyal medyaya uyarlanabilir mi? Medya vaizliği kavramının konuşulacağı Medya ve Din'in bu haftaki konuğu iletişimci yazar İsmihan Şimşek.
Bal satma, yanmaz kefen satma, işte okunmuş tesbih. Bunun üzerinden para kazanan insanlara biz medya vaizi ya da vaiz diyemeyiz.
Artık çeşitli YouTuber'lar var, sosyal medya fenomenleri var. Dini mesaj veren böyle kanallar, e, sayfalar da var. Ne dersiniz? Bir sosyal medya vaizliği de var diyebilir miyiz?
Medya ile din ilişkisini farklı boyutlarıyla ele alan Medya ve Din, Cuma günü yirmi bir otuzda Diyanet T V'de.